Herkese merhaba beyler. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni tık savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekiple beraber yanımızda Doktor ve Mıstık var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aha direkt zırh problem. Arkadaşlar doktor geçen gelmemişti. Sallamayı unuttuk doktora.
Ya,
Bu, bu videoda da geldiği için sallayamıyoruz. Artık başka bir sefere. <laughs> Şehir dışındaymış değil mi doktor?
ya beni çağ beni çağırmamışlar ya. Ben
Oo, e, doktor o zaman çağırmadık. Şimdi niye çağırdık o zaman? Millet ortaya gitmiş bile beyler.
Ben bak
Ben size söyleyeyim.
ne çabuk gidiyorlar ya.
Vallahi ben de anlamadım. Biz var ya önce şu red'i bitirelim. Sonra ortaya gidelim. Aa red geliyor, red geliyor doktor.
Tamamdır.
Doktor ölme doktor.
Z'de şey var, bombam var.
Direkt bana tutabilir.
Geçerseniz yatağı açarım.
Oy oy oy. Bu nasıl vuruyor lan?
Nasıl vurdu öyle ya?
Bana bir vurdu. Ne var mıstık veride? Bomba mı?
Bomba var. Bomba attığım anda yatak açılır.
Tamam. Mıstık yukarı gidiyorum.
Şimdi geri döndüm.
Arkadaşlar daha demin biz bir deneme partı attık. Çok güzel win aldık. İnşallah bu da öyle güzel bir oyun olur.
Ali abi sağ köşeye atacağım ben. Attım.
Tamam abicim. Kırdım.
Açılması lazım.
Helal.
Helal.
Açıldı açıldı. Bir blok açıldıydı, onda da kırdım. Yalnız oğlum kırmızıda bir tane çocuk var. Ne lan onun ismi? Çok garip bir ismi var. O mu acaba bilmiyorum deminki de.
A!
Doktor onu a- şey yaptın değil mi? Nasıl vurunca uçuruyor böyle.
O enteresan vuruyordu ya.
Acaba zıplatma çubuğu falan vardı şey. Sektirme çubuğu.
Bilmiyorum da enteresandı. Ortaya kaçıyor bu kırmızılar.
Ortaya kaçıyorlar. Tamam. Doktor ben şuradan ortaya bir yol yapıyorum hafiften.
Tamamdır. Aa düştü.
Arkadaşlar bu arada ekiple beraber daha fazla Bed Wars istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Geçen mıstıkla oynamıştık. Bugün de üçlü bir şekilde oynuyoruz. Yeşiller ortaya geliyor. Şunlarla bir kapış. Aa ortada hiç emerald bırakmamış abi yeşiller. Gerçekten canımı sıktı şu an bunlar. Şuradan nasıl gidebiliriz? Şuradan gidebiliriz. Mıstık.
Hop.
Şöyle. Tamam. Doktor özledin mi ya? Özlemedik mi yani şu?
Allah özledik ya.
<chuckles> Özledik.
Özledik ya.
Doktor özledik de ya <laughs> falan diyormuşum.
<chuckles> Özledik de ya.
Tek.
Özlemedim ya diyormuş.
Ben şu an gene tekrardan öğrenmeye başladım.
Aa mavi ortada ölebilirim. <laughs>
<chuckles>
Kaç tane oldu mısın sende?
Bir tane
Bize
<gasps>
elma eyvah.
geldi.
Eyvah, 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 eyvah. Mıstık doktor engelliyor.
Kim o? A, Kerim abi.
Gitti gitti.
Ya doktor sen
Geliyor, bir tane daha geliyor.
Tamam geliyor.
teammate'lerin kıra... Aa bu mıstık değilmiş la. Ben mıstık sandım önce.
Nerede mısın? Gelsin gelsin.
Hayırdır birader?
Ya beni düşman sanıyorsun.
Doktor çevir oradan.
Düşmanı ben s
Mıstık aynen la.
<chuckles>
Haydi ben atla aşağı.
Tamam hallediyorum, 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 hallediyorum. Bu nasıl bir vuruş? Halledemiyorum.
Aldım aldım.
Mıstık onu zaten herkes biliyor.
Geldim ben de.
Herkes böyle...
<chuckles> Çaldım.
Aa! O görünmez mi olmuş?
Hah gitti gitti.
Hepsi geldi ya. Kerim abi şunu alsana.
Gençler yine ben trap açtım. Kim ya? Aa, doktor şey atıyor mıstığın attığını chest attım. Bize kim geldi demin?
Tamam.
Hangi takım?
Yeşil.
Yeşil yeşil.
Yeşille.
Yeşil yeşil yeşil. Tamam. Onlara bir hüpüldetme zamanı değil mi gençler?
Yalnız üçü de peş peşe geldi.
Oğlum yeşillerin komşusu değiliz ki biz.
İyi.
Bunlar niye sürekli bize rushlıyor? Bomba attı. Öldüremedi.
Ben yeşili saldım. Mıstık sen halledersin onu. Niye saldığımı...
Tamam ben. Yo, sana geldi, sana geldi. Sana geliyor Ali abi.
Tamam gelsin gelsin.
Gelemiyor.
Gelsin diyecektim, gelmedi. Ee, Doktor Beyze bir, bir trap daha geliştirdim.
Abi sen
Tamamdır.
Mıstık ben de inviz aldıydım la. Bir de jump alayım dur o zaman.
Aa geliyor geliyor. Kerim abi dikkat.
Tamamdır.
Dönüyorum ben.
Tamam. Mıstık sen doktora bir yardım et Tosunum. Ben kılıcımı niye attım la?
Ben de ben.
Ha, o kalmış.
Tamam tamam siz onu oy, oy, öldürün, oyalayın.
Helal be mıstık.
Gitti.
Ben şeyi anlayamadım. Yeşille ortada kapıştım mı ben acaba? O yüzden mi bize sardılar? Aa sarı base'inden dahi çıkmamış daha henüz.
İki kişi geliyor. Ali abi. Bir kişi var base'de.
Mıstım ben gidiyorum.
İkisini de oyalıyorum. Oyalıyorum oyalıyorum. Sıkıntı yok.
Öldürebiliyorsan da öldür. İnviz içtim zaten.
Yo yo yo. İkisi de beni bekliyor, beni bekliyor.
Tamam. Sarı hala base'inden bile çıkmadı. Haberiniz olsun.
İyi güzel. Şu yeşillerle.
Kaplıyorlar baya baya. Oy iyi ki atlamamışım hemen. Hadi oğlum.
İkisi de geldi Ali abi.
Kırdım kırdım. Mıstık öldür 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 abicim.
Helal be.
Öldür öldür şunları.
Keşke birini beklesin.
Gel lan buraya. Seni cücük Ramazan seni. Tamam cücük Rambo'nun biri gitti.
Tamam biri de base'ine geliyor Ali abi.
Gelsin abicim.
Gelmiyor. Gelemiyor.
Ay yandım. Demin ne oldu biliyor musun Mıstık? Bomba attım heriflerin yatağa. Yolu da kırmışım. Şeyden de görünmedi bir an.
<chuckles> Allah'tan düşmedi.
Allah'tan löp diye bede doğru gitmemişim.
<chuckles>
Gitsem düşecektim. Mıstık bize doğru mu yöneldi?
Bize doğru yöneldi de.
Tamam süpersin.
Tamam gitti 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 lobide.
Tamam ben mecliyim.
Gençler. Sarı defans yapıyor. Sarıyı iki dakikada bitiririz ben size söyleyeyim.
Ali abi şunu atayım.
Her şeyimizi geliştirelim. Mıstık sen de al kendine bir şeyler. Tosunum la.
Yo yo yo. Devam. İnci inci.
Opsi, opsi yapmayak zaten. Mıstık o zaman ne yapak biliyor musun? Sen yavaştan yol yapar gibi yaparsın. Ben inciyle bir atlarım. T N T M N T o sırada gelirsiniz bitiririz. Nasıl?
A, adamlar sandık alıyor.
Tamamdır.
San...
Sandık mı?
Sandıktan zümrüt çıkarmaya çalışıyorlar. Lucky Chest var ya Ali abi.
Aa biz de mi alsak? Gençler şöyle yaptım.
Yine gel.
Alalım.
Tamam. Var mı?
Fırını geliştireyim mi o zaman bizim? Yoksa şey mi yapalım?
Geliştir doktor. Ben fırını korumamızı bir tık geliştirdim. Mesela ben buna inci aldım dediğin gibi.
Tamamdır.
Şöyle iki tane de T N T alayım.
Evet, evet.
Şunu ikiye alayım. Ee, şöyle bir şey yapayım.
O, o köprü yumurtası nasıl alınıyordu? Köprü yumurtası da var.
O da şeyle Bridge Egg diye doktor şeyde. Emerald'la alınıyor da ya. Şunu geliştir.
Hmm.
Geliştiremedim. Şunları at bakayım.
Bir Emerald.
Tamam. Gençler bu oyun win de. Böyle adamların üzerinde bir şey mi denesek diye düşünüyorum. Çünkü böyle çok base'den çıkmayan adam bulamıyoruz ya challenge'lar falan için. Şu güzel bir challenge gibi bir şey yapabiliriz bunlara ha.
İkisi
Hani
Vallahi güzel de
oyunda bir kişi çıkmış.
toksiklemeden ama eğlenceli bir şey olsun, böyle güzel olsun. Biri çıkmış, iki kişiler mi? Bitirip yeni oyuna da geçebiliriz ya.
İki kişiler. Bir
Çok da mühim değil. Mıstık ben inciyi atayım.
A, çakak yok.
Olmadı. T N T'yi yapıştırayım. Yazık la. Yalnız inciyi attığım anda mıstım sana şunları atayım abicim.
Challenge fikrimiz yok ki. <chuckles> Olsaydı.
İnci, inciyi attığım anda ha Bridge alıp geliyor doktor. Süper.
şey al- almak için işte elmas bulacağım da elmas bulamadım. Şey bulamadım.
Mıstıkcan.
Gel gel Kerim abi.
Hadi abicim görüşürüz.
Heh. Şey buldum.
Tamam oyun bitti Kerim abi gel gel.
Ben buradan T N T'leyeceğim Mıstıkcan.
Bomba falan atarlar bilmiyorum. Sen yol yapıyor musun bir yandan? Mıstık izliyor orada. <laughs> Mıstık
<chuckles>
Yiyecek almaya gidiyorum ben.
öyle bir şey değil.
Tamam ya, G G Ali abi. O!
Bitti mi?
Hayır.
A, golem bırak.
Hayır. Ah be. Yanlış ikiye tıklan. Tamam kırdık en azından mıstık.
Adamlar
üç bet kırmışım la. What?
Sandıkta malzeme var.
Tamam doktor süpersin. Ee, süper. Golem ha. Goleme goleme ne diyorsun mıstık?
Eee, mükemmel olur da öldürdüler beni.
<laughs> Yapma. Ya ben daha demin şey yaptım ya.
Adamlar fena stok yapmış.
E, altıma bomba koyup yukarı tekrar sıçrayayım dedim. F beşte F beş modundaydım. Garip bir şeyler oldu yani. Doktor ben Emerald'lar almadım bu arada. Bridge mi alsaydık ya?
Biri çek alıp gelin.
Bende var bir tane aldım.
Ha, tamam.
Oo doktor yürü. Mıstık gel. Mıstık gel.
Geliyorum, geliyorum. Bekleyin, bekleyin.
Gel direkt. Bende şey de var. Ben ilk girip golem bırakabilirim isterseniz. Bir tane golem var bende. Sarı değil mi herifler?
Şey, sarı sarı.
Dur ben bu tarafa niye geldim?
Benim bu tarafta.
Ha, yolda biraz varmış. Doktoru yapıştır. Bridge'i.
Şöyle havaya, havaya doğru atıyorum.
Aynen. Oy çok güzel.
Dümdüz yol çıktı.
Süpersin. Doktor bak. Aa golem hala var bunlarda. Aa kendi adamını atıyordu. Lan golem attım ben onlar. Golem yansın bir elleme. Aa oğlum yol silme şeyi o doktor.
Tamamdır. Nasıl oluyor?
Geçen biz onu gördük mıstıkla. Mıstık onu kullandılar biliyor musun?
Zeki adamlar. Ben de onu getirdim de.
Nerede la bunlar? Aa arkadalar. Biri öldü. Ne?
Şey öldü ya.
A, diğeri de düştü.
Aa aşağı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Hadi. <laughs>
Yanlışlıkla düştü.
Oo ilk üç full biziz gençler.
<chuckles>
Kill sıralamasına bakın. on üç on beş kill mi
Oy!
Oy.
alıyor? Ve üç bedi de biz kırdık.
Bende iki varmış.
Doktor çok iyi değil miyiz doktor?
Golem ne yapıyor?
Vallahi çok temiz ya.
<laughs> O zaman ikinci parta ayarlayalım değil mi?
Ben iki kill aldım. Çok güzel olur.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla birlikte Paladin haritası. Güzel bir harita. Sevdiğimiz haritalardan biri. Mısır'da geçen oynadığımız haritanın dörtlüsü gibi duruyor ama. Bu, bu haritayı çok oynadık ya ama resmen merdiveni falan bile aynı.
Evet, evet.
Baksana Mıstık yani. Mantık olarak o haritaya benziyor. O haritanın adı neydi tam hatırlamıyorum ama. Apokalips miydi
Bir
Aynı map gibi.
lan?
tık şey, elmasları büyütmüşler.
Evet. Bu arada solo haritaların dörtlü haritalardan daha büyük olması konusuna ne diyorsun? Adamlar ortaya gitti. Sarılar ortaya ele geçiyor. Ben acil gidip onları kesmeye çalışıyorum. Bana destek desteği biri lazım.
Tamamdır. Sık yardım
<gasps> Herif geldi. Düştü armut gibi. <laughs> Bana vuracağım diye düştü. Sarının biri daha geldi ortaya.
Sarı geri dönüyor. Mavi de geldi.
Girdi.
Maviye cephemiz açıldı.
Sık mavi geliyor.
Mavi elmasa mı geldi?
Evet.
O zaman ben maviye mi gitsem acaba?
Canı çok az.
Mavi kaplamamış.
Canı sıfırda ölmedi.
Kaplamamış, kaplamamış. Ben gidiyorum da.
Mısır ben ortadan yardırıyorum. Doktor sen sarıya bir baksana.
Kapladı.
Tamam.
Bak hissettim böyle bir şey.
Tamam bakıyorum.
Sarı boost attı bana sağ olsun. Lan kırmızıymış bu. Tamam ellemiyorum. Team değiliz ama.
Sarı bize doğru deneyecek de bir tanesi.
Ah.
Kırdım, kırdım Ali abi.
Kırdın mı? Süper be. <laughs> İşte bu be mıstık. <laughs>
<chuckles> İkimiz aynı anda şey <chuckles>
Çok iyiydi. Herifler fark etmeden dedim bir şey yapayım. Mıstık öldü mü? Öldü.
Ya, ben de tam arkandaydım Ali abi.
Ya bir sarı operasyon istiyor ya.
Mıstığım koşarak direkt gir şeye. Heh.
Eyvallah.
Sarı bir operasyon.
Oy doktor süpersin doktor.
Evet.
Ya arkadaşlar gizli kahraman doktor ya. Biriniz daha hazır olabilirsiniz. on üç tane gold var orada gençler.
Çek mıstık.
Kerem abi çek çek.
Yok yok ben gittim bile mıstık.
Ben de gitti. <chuckles> Kim ilk dönerse.
Kırmızı da tehlike ben. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı çok tehlikeli takım ha. Dedim ve yellow'u da kırmızı kırdı.
Evet, aha.
Ben kırmızıya gidiyorum. Base'lerinde kimse yok gibi görünüyor.
Tamamdır.
Allah'ım işe atlamazlar. Gençler hadi lan. Hop hop. Envanterim biraz karışmış. Kırmızıyı kırdım.
Helal be.
Helal. Şimdi av vakti.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi mıstık. Önümüze gelene tekmeleriz. Küçükken öyle yapardık ya.
Evet, evet, evet.
Biz hala yapıyoruz, durtuyormuşum. Yok mıstık da artık büyüdü.
<chuckles> Ya ben her
<laughs> Canını yerim mıstık. Mıstık sen de çok küçük yaştan tanıştığımız için senin küçük yaşında da aa düştüm. Seni hala küçükmüş gibi görüyoruz. O çok kötü oluyor değil mi?
Ya küçüğüm ya zaten ya. Aramızda yirmi yaş var Ali.
Çocuk Yo artık.
<chuckles> elli yaş var ya.
Ya.
Mıstık da geldin sen. Mıstık sen on sekiz on dokuz oldun değil mi ya?
on dokuz on dokuz.
Vay be.
yirmiye ne kaldı?
<laughs>
Şey.
<chuckles>
yirmiye ne kaldı abi? Ben otuz oldum ya. yirmi güzel bir yaşmış ya.
Vay be.
Biz doktorla yaşlandık. Dayım hele kırk yaşında. Bir telefon çaldı arkadaşlar.
Kaç sene oldu ya?
Aa selam kardeşim.
Bakışlarımın hedefi olma, seni yalan ederim aslanım.
Aa beni kesti bu.
Nerede, ortada mı?
Taktik yapmam lazım. Aa öldüm be. Tüh ortada ortada ortada.
Aha, kırmızı geliyor. Kırmızıya mı öldün Ali abi?
Keserim.
Kırmızıya öldüm Mıstıkcan. Ya telefon geldi bir an dikkatim dağıldı. Hemen şuradan bir şeyler aldım.
Ben de ben de maviden inviz alıp bize gelecek.
Ben şöyle bir şey yapayım ya.
Maviye geçti.
Tamam.
Bizde müzik malzeme var da.
Alıyorum ya ben. Bir tane inviz aldım.
Yapıştır. Speed de al abi siz.
Neredeyse o arkadaşı gideyim. Nerede o kırmızı mıstık?
Speed de al yardır abi.
Mavide.
Speed almadım doktor ya.
A!
Unuttum.
iki canı var. iki canı var mavide.
Ee, bir tane daha kırmızı var ortada. Hop hop.
Ben zırh olmadım.
Gel la buraya. Gel la buraya.
Ah.
O kadar malzemeyle zırh olmadım mı?
Eee, kılıç aldım. <chuckles>
İkisi de şu an mavi değil mi? Evet. Yol tam mı değil. Şöyle bir yol tamamlayacağım. Hmm. İkisi, iki kırmızı da mavi de.
Tamamdır.
Orada defans yapacaklar.
Çeviriyorum buradan. Maviden geliyorum ben ama bizim base.
Blok koymadım bilerek. Mıstık sen aynen oradan gel abicim.
ikiye iki alırız Ali abi.
Tamam. E, invizib geçmeden birini kestim.
Çok güzel.
Diğeri şu an deli oldu, deli oldu, deli oldu.
Şöyle biraz daha rahat kesersiniz şimdi.
Yes!
Helal be.
Süpersiniz be. Tamam o da gitti, o da gitti. Mıstık sen, sen ne yanına doğru gidiyor? Aa. Ben oyun ha bir, bir an oyundan attı sandım.
Ortaya geçtim. Sarı
Tamam abicim ben de gördüm seni.
Kırmızıda. Bir tanesi kırmızıda. Fireball'la yolu bekliyor.
Doktor zırhın yok doktor.
Benim yok mu ben dalmamış.
İkisi de kırmızı.
Mıstık arkandayım hemen. Oy. Bitti mi bombası? Var herhalde bunların da.
Yok. Daha var var var. Attı.
Bu sefer bitti. Ee, siz şimdi nane yemediniz mi? Hmm, kaçıyorlar.
Küçük.
Yapıştır mısın bombayı?
Yok bomba yok. Hiçbir şey yok.
<laughs> Doktor sarıya doğru gidiyor, haberin olsun.
Blok bile bitecek şimdi.
Dur, ben önlerini kesmek için bu tarafa yaptım.
Bir tanesi iksir içti. Zıplama içti. Gel la buraya. Tam bir tane vurdum. Hadi be. Particle çıktı. Yemedi demeyi hiç. Mıstık yardır.
Aha biri döndü.
Tamam, onu kesiyorum.
Tamam ben de diğerini kesiyorum. Bir canı var. Sıfır canı var.
Tam bunu attım. Bunu attım.
Gitti.
Aynı anda G G mi?
G G be.
Oy!
Helal be.
Süper o. Mıstık dört kill üç kill. üçü final kill almışım. Arkadaşlar tertemiz tertemiz bir part değil miydi? Yine güzeldi.
Mükemmeldi ya.
Çok kolaydı. Çok kolaydı.
Gençler o zaman üçüncü partı ayarlayalım. Okey midir?
Tamamdır.
Arkadaşlar üçüncü parta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. üçüncü part olduğu iddia edilen partla. <laughs> Daha demin bir part vardı arkadaşlar.
Hayda.
Bir kazaya kurban gittik dedik, tertemiz bir tane girelim. üçüncü partla birlikte devam ediyoruz.
üç ya.
Bu da bu haritada reis haritası. Bu da yeni gelen haritalardan biri. Bu da bayağı büyük güzel bir haritaya benziyor. Bunu geçen oynamıştık diye hatırlıyorum, emin değilim işte. Şimdi hemen şöyle malzemelerimi alıyorum. Gençler burada komşumuz gidilecek bir kişi var. Diğer taraftan gelme olayları yok gibi neredeyse. O yüzden kafamız rahat. İlkten rushlarız heriflere. Nerede? Sağ çaprazda. Mıstık ben elmasa gidiyorum abi.
Ben bir tık yolu,
Ha ben bunu oynadıydım. Ne oldu doktor?
Tamam.
bir tık yolu yaptım.
Diğer taraftaki elmasa gidiyorum ben doktor. Oradan da adamlara saldırırız. Şöyle kendinizi geliştirip gelirsiniz. Ben bir yandan yolu yapıyorum. Bana destek olursunuz. Herifler tahta mahtayla kapladı.
Hemen yap.
Bende var balta malta. Girip üçümüz dağıtırsak aslında. Ses kasıyorum biraz. Tamam. Ben geldim base'lerine.
Yok görmüyorum.
Mıstık geldin mi?
Geliyorum, geliyorum. Yoldayım.
Hii, düştüm ya.
Bir kişi var, bir kişi var. Alırsan Ali abi ta- ah.
Mıstık düştüm ve elimde de blok yokmuş. Dörde basıyorum basıyorum blok yok. Neyse sen halledersin. Sıkıntı yok. Mıstık öldürmen lazım, geldiler.
Ya bunlar beni yer. <chuckles> Yediler.
Tüh ya, onu, onu öldürsem kırarmışım. Sağlık olsun, şimdi hallederiz.
Şimdi keseriz ya.
Şimdi hep birlikte gider. Aha şurada bir elmas var. Ee, şuradaki elmasla beraber doktor fırını geliştiriyorum ben o zaman. Aa korumayı geliştirdim, neyse.
Tamamdır.
Zaten ikisini de geliştirecektik. Mıstıkcan yukarı yola geliyorlar, dikkat et.
Geliyorlar.
Ee, riske girmeseydin keşke.
Ah be, blok koyamadım.
Sağlık olsun. iki ve... Ulan herif ölmedi mi?
Tamam canı az onun. sekiz canı var ya.
Lan bu ölmedi mi? Sen ölmedin mi?
<chuckles>
Yaşıyor musun hala?
Çok güzel.
Ama oha ya!
What? O nasıl vuruş lan? Beni öldüren adam var ya, acayip vurdu. İki tane. Aa iki kişi arda arda vurmuş olabilir. Sıkıntı yok. Ben
Biz bekleyelim Ali abi sen gel.
T N T alsanız aslında. Bir T N T alsanız aslında.
doktor T N T alabilirim de siz zırh alamazsınız ya.
Al abi, ne olacak ya, bir şey olmaz.
Al al Ali.
Tamam aldım T N T. Aldım T N T'yi, geliyorum.
Al. Tamamdır.
Yukarı çıkanı öldürün. Aynen.
Heh.
Düşmeyin sadece yeter. Başka bir şey istemem.
Tamam biri gitti.
Vallahi bak. <laughs> Düşmeye yeter. Ne derseniz deyin. Bak düşme.
Tamam sıkıntı.
Ben işte neyse.
Açıldı yatak.
Kırdım.
Çok güzel be Mıstık. Çok güzel killlerimi çaldı. <laughs>
<chuckles> O! <chuckles> Bir takım bitirdi.
Süpersin, süpersin. Süpersin Mıstığım, çok güzel. Arkadaş işte bu. Yalnız e, en rak- yakın rakibimizi bitirdiğimiz için bundan sonrası biraz daha kolay.
Mükemmeliz.
Ben direkt ortaya yolu yapıyorum.
Diğer diğer tarafta zaten kapışıyor rahat rahat.
E, mavi ortada. O ortaya yolu da doktor senin olduğun elmastan yapalım ya.
Mavinin base'inde kırmızı da var.
Tamamdır.
Orada daha mantıklı değil mi? Aynen, sen de gitmişsin zaten. Süper. Şuradan yol var mı? Selamun aleyküm.
Bak.
Maviyle kırmızı kapışmıyorum, ben onu anlamadım. Yani nasıl böyle?
Kapışıyor.
Onlar kapışıyor da.
Kırmızı mavinin base'inde.
Mıstık.
Onlar kapışıyor da.
Mavi kardeş. Mavi kardeş. Bir tane emerald. Ne işime yarayacak? Benim bir dişimin kovuğunu doldurmaz bir emerald. Şuradan da alsam. Başka iki tane mi generator var burada? Tamam, ben şuradan döneyim bir ufaktan. Elmas da alır giderim. Güzel bir oyun sergileyelim gençler hadi ya. Gelişelim böyle. Mıstık sen demin ne geliştirdin abicim?
Tamamdır.
Ben fırını geliştirdim.
Tamam.
Ölünce iyi item çıksın. Mavinin base'ine saldırı varken adam ortayı topluyor ya.
Süpersin. <laughs>
Değişik.
altı tane daha elmas attım buraya.
Oo süpersin doktor. O zaman ben bize şöyle bir şey yapıyorum.
Çok güzel.
Sharpingo. Sharpingo'yu geliştirmişken de. Bura bizim base değil mi?
Hı, bizim base. Ben şu yeşilin
O zaman kılıcı şuraya atayım.
Bir maviye deneyeyim mi, döneyim mi?
Dene mıstık. Deneme şansın var. Üstünde de çok iyi şeyler yoksa deneyebilirsin. Ama üstünde dört tane emerald'la da deneme. <laughs> Mıstık sekiz emerald toplayıp maviye böyle ölüm dalışı yapıyor.
O kadar yok. <chuckles>
Şimdi kırmızıyı benim bir közüm kesiyor. Közüm. <laughs> Şeyi nargileci mi? Oy süpersin mıstık.
Hayır, kill'imi çalma kırmızı.
Mıstım.
Çaldı mı? Çalmadı, tamam.
Gözündeki o kil hevesini gördün değil mi doktor?
Fena ya. Eee, gitti ya.
yetişiyor ya. Kesiyor ya.
Yetişir. <chuckles>
Şöyle yapayım. İnşallah base hemen gelmezler. Aa gelmemişler.
Biri ortada.
Aa yavaş kırmayı geliştirmişler. İnşallah spawn olmaz kimse.
Eee, kimse yok.
Allah belanı vermesin. Oğlum bu nasıl bir yavaş kırma?
Kim bu bomba?
Kaç saat sürüyor lan bu? on
Helal be.
Helal.
beş saniye yavaş kırma devam etti ya. Böyle bir şey var mı? Hemen de spawn oldu yerde. Tamam kestim birini. Spawn olur olmaz.
E, bitti o zaman oyun gene.
Aynen. G G. G G and G G.
İkisi blue'da. iki kişi kalmış zaten.
Tamam. Ee, şöyle yapayım arkadaşlar. Şuraya atayım. Burada bir şey bırakmayak da. Ha, hala ölmediği için. Bir tanesi de bizim elmas da, yan elmasta.
Sana geliyor Ali. Yok ya Ali abi sana geliyor.
Ya mıstım yani. <clears throat> Ha?
He.
Lobiye gidiyor. <chuckles> Çok iyi.
<laughs> Süper. Mıstım. Herifle paylaşmışsın.
Yeşil.
Gerçi sen ilk kill lideri sayalım.
Hayır, bir bir. <chuckles>
<laughs> İki, bende de iki kill, iki final kill, iki bed broken var. Çok güzel simetri şey yapmışım. Tertemiz olmuş. üç tane tertemiz oyunda arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık sizin de.
Senin de Ali abi.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer Bedwars'ların devamını istiyorsanız ve ekiple gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.